Merhaba arkadaşlar. Online Kimya Dersleri kanalımıza hoş geldiniz. iki bin yirmi beş tayfa için hazırladığımız T Y T Kimya kursu ile ilgili bugün konu tarama testi çözeceğiz. Dördüncü testimizi çözeceğiz. Konumuz kimya laboratuvarında kullanılan temel malzemeler. Tarama testinin türü konu öğreten sorular olacak. Konuyu öğretmeye yönelik kolay ve orta düzey sorulardan oluşacak. on adet sorumuz olacak. Dediğim gibi tarama testimizin konusu arkadaşlar kimya laboratuvarında kullanılan temel malzemeler. Bu konuyla ilgili gerek T Y T'de gerekse M S Ü sınavlarında kimya dersinde sorular gelmektedir. Kanalımıza abone olmayı, yorum yapmayı ve beğenmeyi ihmal etmeyin lütfen. Sorularımızın çözümüne geçiyoruz arkadaşlar. Evet, birinci sorumuz sodyum hidroksit sulu çözeltisi hazırlamak isteyen bir öğrencinin deney föyünde yazan liste aşağıda verilmiştir diyor. Verilen listede arkadaşlar neler var? Beher glass, sodyum hidroksit, baget, saf su, huni, süzgeç kağıdı, mezür. Buna göre aşağıda verilen laboratuvar malzemelerinden hangisi deneyde kullanılmamıştır diyor arkadaşlar. Deneyde kullanılacak malzemelerimiz neler? Laboratuvar araç gereçlerini çizelim. Beher glass, huni, süzgeç kağıdı, baget, mezür. Saf su ve sodyum hidroksit araç gereç olarak değerlendirmiyoruz arkadaşlar. Hatta süzgeç kağıdında. Beher glass kullanılmış mı bakıyoruz hemen arkadaşlar. Beher glass, evet, B seçeneğindeki beher glass kullanılmıştır. Huni ise D seçeneğinde kullanılmıştır. Baget arkadaşlar karıştırmak amaçlı baget de C seçeneğinde verilmiş, kullanılmıştır. Peki mezür, evet mezür de arkadaşlar A seçeneğinde verilmiş, kullanılmıştır. Yani bu A'daki mezür oluyor arkadaşlar. B'deki beher glass, C'deki ise baget, karıştırmak amaçlı cam çubuk. D'deki huni arkadaşlar. Bunlar zaten deney malzemeler içerisinde verilmiş. Kullanılmayan E seçeneği arkadaşlar. E seçeneğindeki malzememizin ismi neydi? Erlenmeyer. Erlenmeyer cevabımız E seçeneği oluyor arkadaşlar. İkinci sorumuza devam ediyoruz. Evet, ikinci sorumuzda da yukarıda verilen laboratuvar malzemelerinin kullanım amacı ile doğru eşleştirilmesi aşağıdakilerden hangisinde verilmiştir diyor. Kullanım amaçlarına bakıyoruz ilk önce. Burada laboratuvar malzemeleri var. Hatta isimlerini yazalım. Bu neydi arkadaşlar? Havan. Aşağıdaki cam balon. Bu ise termometre.
Evet, diyor ki deneylerde tepkim ortamının sıcaklığını ölçmek için kullanılır. Evet, bu termometre arkadaşlar. Üçüncüsü A ile eşleşecek. B'ye bakıyoruz. Katı maddeleri ezerek toz haline getirmek için kullanılır. Havan. Birincisi B ile eşleşecek. C'ye bakıyoruz. Çözelti hazırlama, saklama, kaynatma gibi işlemlerde kullanılır. Bu da cam balonu olacak arkadaşlar. Dolayısıyla bir B, iki C, üç A oluyor. Yani cevabımız B seçeneği oluyor arkadaşlar. İkinci sorumuzun cevabı. Devam ediyoruz üçüncü sorumuzla. Evet, üçüncü soruda bir takım bilgiler verilmiş. Aşağıda verilen araç gereçlerden hangisi yukarıdaki işlemlerde kullanılmamıştır diyor. Hangisi kullanılmamıştır? Hemen bakalım arkadaşlar şıklara. Neydi buradakiler arkadaşlar? Kroze, ısıtma işlemlerinde kullanıyoruz. Kroze bu havan, katıları ezmek, çözmek amaçlı. Bu ayırma hunisiydi arkadaşlar. B seçeneğinde eksi iki ise spatül arkadaşlar. Spatül, A'daki ise baget. Evet, bakıyoruz. İlk bilgimizde ne diyor? Birbiri içerisinde çözülmeyen karbon tetraklorür su sıvılarını, yani birbiri içerisinde çözülmeyen heterojen sıvı sıvı emülsiyon karışımlar arkadaşlar. Biliyorsunuz heterojen emülsiyon sıvı sıvı karışımları, birbiri içerisinde çözülmeyen sıvıları biz neyle ayırıyoruz? Ayırma hunisiyle. Ayırmak için kullanılır diyor. Ayırma hunisi. Dolayısıyla bu kullanılmış D seçeneğinde. Diğer bilgiye bakıyoruz. Potasyum hidroksit sulu çözeltisini hazırlarken karıştırmak için kullanılan cam çubuk. Karıştırmak için kullanılan cam çubuk bagettir arkadaşlar. Bagette kullanılmış. Göz taşındaki nemi uzaklaştırmak için kül fırında konulan fincana benzeyen porselen malzeme krozedir arkadaşlar. Kroze biliyorsunuz nemleri almak için kullanıyorduk. Evet, kroze yazıyoruz. Küçük parçalar halinde sodyum hidroksit katısını almak için kullanılan bir ucu kaşık şeklindeki malzeme de spatül oluyor arkadaşlar. Evet, katıyı küçük bir miktarda almak için kaşık şeklinde, bu da spatül, bu da kullanılmış, kroze de kullanılmış dedik. Kullanılmayan havan arkadaşlar. Yukarıdaki verilen bilgilere göre üçüncü sorumuzun cevabı da E seçeneği olacak.
Dördüncü sorumuza devam ediyoruz. Aşağıda verilen laboratuvar malzemelerinin hangisinin adı yanlış verilmiştir diyor. A seçeneğine bakıyoruz. Saat camı. Evet, saat camı doğru verilmiştir arkadaşlar. Adı ve kendisi doğru. Ayırma hunisi yukarıdaki araç gerecimiz ismi doğru. C'ye bakıyoruz. Cam balon diyor ama cam balon değil arkadaşlar bu. Nedir arkadaşlar bu kullandığımız malzemenin ismi? Balon joje. Balon joje diyoruz. Cevabımız C seçeneği. D'deki kroze doğrudur. E'deki spatül de doğrudur ismi. C seçeneği de cam balon değil, balon joje olmalıydı. Dördüncü sorumuzun cevabı da C seçeneğidir. Beşinci sorumuza devam ediyoruz arkadaşlar. Evet, beşinci sorumuz aşağıda verilen laboratuvar araç gereçlerinden hangisi sıvı hacmini ölçmek için kullanılmaz? Evet, birçok araç gerecimiz üzerinde ölçü çizgileri vardı. Mililitre, litre cinsinden ölçebiliyorduk. Bunlardan mezürlü arkadaşlar ölçebiliriz. Dereceli silindir sıvı ölçümlerinde kullanılır. Pipet çok hassas sıvı ölçümlerinde kullanılır. Büret yine titrasyon deneylerinde kullanılır. Beher glass üzerinde çizgiler var arkadaşlar. Belirli litrelerdeki sıvı hacimlerini mililitre cinsinden de ölçebiliyoruz. Fakat deney tüpünde herhangi bir ölçüm çizgisi bulunmaz arkadaşlar. Deney tüplerinde herhangi bir sıvı miktarı ölçemeyiz. Dolayısıyla hacim ölçmek için kullanılmayan D seçeneğidir. Beşinci sorumuzun cevabı. Altıncı sorumuza devam ediyoruz. Evet, altıncı sorumuz gene eşleştirme sorusu arkadaşlar. Yukarıda verilen laboratuvar malzemeleriyle kullanım amaçlarının doğru eşleştirilmesi aşağıdakilerden hangisinde verilmiştir diyor. Hemen bakıyoruz. Çok sayıda numunenin test edilmesinde kullanılan ince uzun cam malzeme deney tüpü arkadaşlar. Uçuculuğu fazla olan sıvıların bir kaptan başka bir kaba aktarılmasında hassas sıvı hacim ölçümlerinde kullanılan cam malzememiz de yine pipettir arkadaşlar. Hemen isimlerini yazalım buraya. Pipet, deney tüpü, evet, deney tüpü. Ve arkadaşlar bu da yine dereceli silindir mezür oluyor arkadaşlar. Evet, diyor ki sıvı hacminin ölçülmesinde kullanılan silindirik cam malzeme mezür, dereceli silindir diyorduk. Evet, işaretlerimize bakılırsa iki ok işareti aşağı bir de yukarı, yani buradan arkadaşlar C seçeneğini mi? Yok, C'ye benzemiyormuş arkadaşlar. Pardon, A seçeneği. Evet, cevabımız A seçeneği arkadaşlar. Ok işaretlerini şöyle takip edersek A seçeneği cevabımız olarak görünüyor. Evet arkadaşlar, yedinci sorumuzda devam ediyoruz.
Evet, burada bir Güney bir deney yapmış. Yargılandan hangileri doğrudur diyor. Evet, nasıl bir deney yapılmış hemen okuyalım. Güney hazırladığı sulu asit çözeltisinin derişimini, birim hacimdeki tanecik sayısını, derişim zaten arkadaşlar molalite, molalite derişim birimleri vardı biliyorsunuz. Birim hacimdeki tanecik sayısı ya da mol sayısı diyorduk. Evet, Güney sulu asit çözeltisi hazırlamış. Derişimini hesaplamak için aşağıdaki işlem basamaklarını sırasıyla uyguluyor. Sulu asit çözeltisi hazırlıyoruz. Derişimini de hesaplamak istiyoruz. iki yüz elli mililitrelik erlene pipet ile aldığı yirmi beş mililitrelik sulu asit çözeltisini yavaşça ilave ediyor. Pipet kullanıyor arkadaşlar. Burada da gösterilmiş. Pipet deneyde kullanılmış. Üzerine birkaç damla fenolftalein indikatörü damlatıyor arkadaşlar. Renk değişimini pH'yi hesaplamak için. Bürette derişimini bildiği sodyum hidroksit sulu çözeltisi ilave edip yani titrasyon deneyi yapıyor arkadaşlar. Şuradaki de büret oluyor. Deney sırasında kullanılmış. Bürete derişimini bildiği sodyum hidroksit yani baz sulu çözeltisi ilave edip asidin bulunduğu erlene ya da Erlenmeyer'e dediğimiz yavaş yavaş damlamasını sağlıyor. Titrasyon deneyi yapıyor. Bu da Erlen'dir arkadaşlar. Erlen ya da Erlenmeyer de diyoruz. Her iki şekilde de söylenir arkadaşlar. Erlen ya da Erlenmeyer. Erlendeki asit çözeltisinin renginin pembeye dönüştüğünü gördüğü anda işlemi sonlandırıp hesaplamasını yapıyor. Evet, bu titrasyon deneyi hesaplamalar, detaylar A Y T konusu içerisinde yer alıyor arkadaşlar. Yargılandan hangileri doğrudur diyor. Deneyde kullandığı cam malzemeler şeklindedir diyor. Evet, Erlenmeyer, büret ve pipet üçü de kullanılmıştır. Doğrudur birinci öncülümüz. Deneyde kullandığı kimyasal maddelerin etiketinde güvenlik uyarı işareti bulunmalıdır. Güvenlik uyarı işaretimiz arkadaşlar korozif, aşındırıcı madde, asit ve bazlar için kullanılır. Evet, burada hem asit hem baz kullanıyoruz zaten. Bu doğrudur. Güvenlik uyarı işareti bulunmalıdır. Korozif, aşındırıcı maddeler, asit ve bazlar üzerinde. Yaptığı deney analitik kimya disiplini uygulama alanına girer. Evet arkadaşlar, pH derecesini tespit etme, nötralleşme reaksiyonları üzerinde yürüyor. Analitik kimyanın konusu içerisine girer pH tespiti. Bu da doğrudur. Dolayısıyla her üç öncülümüz de doğrudur. Cevabımız E seçeneğidir. Yedinci sorumuzun cevabı. Sekizinci sorumuza devam ediyoruz arkadaşlar. Evet, bir eşleştirme sorusu. Yukarıda verilen laboratuvar malzemelerinin hangilerinin kullanım amacı doğru verilmiştir diyor. Bakıyoruz, ısıtma işlemlerinde kullanılır. İspirto ocağı doğrudur arkadaşlar bu. Bu beher glastı, maddelerin karıştırılması, ısıtılması yüksek sıcaklıklara dayanıklıydı. Beher glas çözeltilerin hazırlanması gibi işlemlerde kullanılır. Doğrudur.
Burada mezür arkadaşlar dereceli silindir hacim ölçümlerinde kullanıyoruz. Sıvıların hacminin diyor hassas bir şekilde ölçülmesi ve aktarılması da kullanılır. Sıvıların hacminin ölçülmesi ve aktarılması da kullanılır ama arkadaşlar yalnız burada çok hassas değildir. Hassastır diyemeyiz mezür için. Hassas bir şekilde ölçülmesi için kullanılır diyor. Hassas kelimesi yanlış olmuştur. Dolayısıyla bu eşleştirmeye yanlış diyoruz. Cümlede hassas kelimesi kullanıldığı için. Cevabımız o zaman iki ve üç olacak. D seçeneği olacak arkadaşlar. Evet, dokuzuncu sorumuza devam ediyoruz. Beher, Erlenmeyer, cam balon verilmiş. Yukarıda laboratuvar malzemelerin hangileri çözelti hazırlamada kullanılabilir diyor. Beher çözelti, hazır, çözelti hazırlamada kullanılır arkadaşlar. Erlenmeyer'de kullanıyoruz. Cam balonda kullanıyoruz. Her üçünü de çözelti hazırlamada kullanabiliriz. Cevabımız E seçeneğidir. Son sorumuz, onuncu sorumuza devam ediyoruz arkadaşlar. Yukarıda verilen laboratuvar malzemelerinin hangilerinde musluk bulunur? Ayırma konisinde bulunuyor arkadaşlar. Musluk bulunur. Bürette musluk var. Kroze ise ısıtma işlemlerinde kullanıyorduk. Musluk bulunmaz zaten. Hangilerinde musluk bulunur? bir ve iki cevabımız A seçeneğidir arkadaşlar. Evet, bir dersimizin daha sonuna geldik arkadaşlar. Konu tarama testlerimiz birinci ünite ile ilgili dördüncü testimizi çözdük. Bu konu tarama testi sorularını Aydın ve Miray Yayınları Kimya kaynaklarından alıntı yaparak hazırlıyoruz. Y K S Kimya Online Kimya Dersleri kanalımızı takip ettiğiniz için teşekkürler. Abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayınız. Derslerimizin devamı gelecektir arkadaşlar. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın arkadaşlar.